Kolay gelsin. Teşekkürler, ellerinize sağlık. Sağlık. Gerçekten mi? Evet. Tamam gidelim. Tam olur. Olur, gideriz.
Bu hafta.
İyi, aynen, antrenmanı full. Yarıştan geldik işte.
İyi.
İşte eve geldik. Buradan geçeceğiz antrenmana. Antrenman yapacağız.
İyi. Nasıl gidiyor?
Yarın fizyoterapiste gideceğim.
Derecede uyudum. Öyle böyle değil.
Onun farkındayım, akşam aradığımda. Gidiyorum işte. Bana bak.
Allah'ım. Nurşen ablacığım merhaba.
Merhaba.
Merhaba Can abicim. Misin?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok şükür. Abla sen nasılsın?
Teşekkürler.
Kızımızı da tebrik ediyoruz tekrardan.
Teşekkürler. Darısı diğer başarılara inşallah.
Evet, sizlerin de eline emeğine sağlık.
Sağ olun sizin de.
Çok güzel bir evlat yetiştirilmiş.
Öyle 3 yıldır iyi bir ilerleme kat ettik. Nida her ne kadar çok böyle adım adım gitmiş olsa da aslında çok büyük bir problem yaşamadan gelmiş oldu. Sıkıntımız yok. Sadece ufak tefek sakatlıklarımız oldu ama onun dışında gayet iyi ilerleme kat ettik 3 yılda.
Sağ kolunda. Sağ kolunda. Oradayken tamam mı? Bu kol sol aşağı gitmez. Tamam mı? Bak bu alışkanlık olur. Senin sağ kolun hep buraya. Sağ kolun aşağı gitmeyecek. Sağ kol yukarıda, solu iteceksin. Aynı şey senin için de geçerli. Solu tutuyorsun, sağa itiyorsun.
En son Sırbistan'da liseler arası dünya şampiyonasında dünya ikincisi oldum. Bu başarı hem benim için hem ailem ve hocalarım için çok gururlandırıcı bir şey. Ben kendi başarımdan daha çok bana emek verenlerin, benim için çabalayanları gururlandırdığım için mutlu oldum. Ben aslında farkında olmadan dünyaya hazırlanmışım. Hocam beni dünyaya hazırlamış. Hayatımdaki önemli kişilerin benim için çabaladığını ve güvendiğim kişilerin de bu güvenimi boşa çıkarmadığını öğrendim ve bunun için de çok mutlu oldum. Çok huzur verici bir ortam ve çok sevdiğim insanlarla birlikteyim. Gün boyu arkadaşlarımla birlikteyim. Tabii ki de benim başarımın yanında diğer arkadaşlarım da Türkiye şampiyonlukları, Türkiye genelinde dereceleri var. Arkadaşlarımla birlikte olmam, antrenmanlarımı düzenli yapabilmem benim için çok önemli. Ve bir disiplini sağlayabiliyorum burada. Kendime bir disiplin oluşturabiliyorum. O açıdan benim için çok önemli burası. Benim hedefim olimpiyat tabii ki de.
Ablamdan da teknik öğreniyorum. En çok hocamdan ama ablamın da katkısı oluyor. Ablamla antrenman yapmak, aynı branşı yapmak beni daha da mutlu ediyor, güvende hissettiriyor. Onunla yapmaktan mutluyum. Her zaman yanımda. Hep burada yaşıyoruz. 15 günde bir gidiyoruz, geliyoruz. Her şeyimiz burada, düzenimiz, antrenmanımız, yemeğimiz, içmemiz, okulumuz. Buraya gelmem benim için büyük bir avantaj. Yani burada ben kendimi keşfettim. Burada Türkiye başarısı yaptım. Bursa'da yapılan U14 Türkiye Salon Şampiyonası'nda Türkiye birincisi oldum. Hayallerimizi gerçekleştiren bu yolda Kır Çiçekleri'nde olmaktan çok mutluyum.
İçim çok rahat. Yemeleri içmeleri çok güzel. Uyumaları, yemeleri içmeleri her şeyi düzenli. Uyumaları da ve hocaları tarafından kontrol ediliyor. Bu benim içimi de çok rahatlatıyor ve güven içindeyiz. Okul açısından da çok şanslılar. Köyün imkanları çok kısıtlı. Ama Mersin'de hem vizyonları geniş oluyor, hem çok istedikleri gibi gezip görebiliyorlar. Yani böyle bir imkanımız, biz onlara bu imkanı veremezdik yani hiçbir zaman. Sonuna kadar yani sonsuz gururlanıyoruz. Darısı diğer başarılarına ve umudumuz olimpiyat.
Kır Çiçekleri projesini duyduğumuzda bizim köyümüzden iki tane genç kızımız gene oradaydı. Nidanur'u da buraya gönderip orada başarılı olacağımıza inandığımız için Nidanur'u oraya gönderdik.
Aldığı her başarıda zaten emindik. Daha da büyük başarıların geleceğine eminiz. Bu başlangıç olarak kabul ediyoruz bunu. İşte belediyenin onlara sağladığı imkanların ve güvenlik en önemlisi, güvenlik açısından ne kadar güvenli bir yer olduğunu öğrendikten sonra içimiz çok rahat bir şekilde kaldık. Yani Kır Çiçekleri projesi inanın sadece Nida ve Nisa için değil, bütün oraya gidebilecek o başarılı sporcular için bulunmaz bir nimet. Bunu da Vahap Başkanımız sağlamış. Kız çocuklarına çok değer veriyor. Bundan yana da Vahap Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Nida'ya güvenmiştik zaten. Kardeşi de ablasına özendi. Onunla beraber şu anda kardeşi de Türkiye şampiyonu kendi yaşında. Yani Nisa'dan da büyük başarılar bekliyoruz. Herkesten yani bu projeye güvenip çocuklarını bence göndermelerini tavsiye ediyorum.
Nida bizimle 2021 yılında birlikte olmaya başladı. Nida gerçekten çok başarılı ve çok disiplinli bir öğrenci. Kardeşi Nisa da onu örnek alarak ablasının izinden gitmeye devam ediyor. Yani tüm kızlarımız da çok disiplinli ve planlı hareket ediyor. O yüzden onları tek tek yürekten kutluyorum. Ve ayrıca söylemek istediğim bir şey var. Bu gururu yaşamamızda emeği geçen herkese ve desteğini her zaman arkamızda hissettiğimiz, çocukları çok seven ve önemseyen başkanımız Vahap Seçer'e Kır Çiçekler adına çok teşekkür ediyorum.
Biz 3 yıldır, belki daha fazladır Nida'nın spor hayatı devam ediyor. Bunun 3 yılı benimle beraber geçti ve bu 3 yıla her bir adımla beraberdik ve bu adımlar her ne kadar kolay gibi gözükse, sadece dünya şampiyonluğu gözükse de aslında çok zor emek ve ter her bir adımda bırakıldı, iz bırakıldı. Bu başarı da o şekilde emekle çalışarak hepsi buraya kadar gelmiş oldu.